Bugün on yedinci yılımızı kutladık. Bundan yıllar yıllar önce kurucumuz Osman Selçuk Dursun.
Osman Selçuk Dursun ben. Geyik İşler Reklam Ajansı'nın ajans başkanıyım. on yedi yıldır e, severek işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ekip olarak hem manevi olarak biz çok hızlı büyüdük. Bundan sonraki süreçte de bu büyümenin aynı şekilde sağlıklı, aynı değerlere sahip çıkarak büyümesini diliyorum.
Yani ekibimiz büyüyor, işlerimiz büyüyor.
E, mükemmel zaman geçiriyoruz. Çok güzel anlaşıyoruz.
Ee, biz ekip olarak çok eğlenerek çalışan bir ekibiz ve hani e, sinerjimiz çok güzel. Bu e, enerjimizin sürekli e, daimi olmasını diliyorum.
İlk ofis deneyime Geyik İşler'le başladım. Geyik İşler'e başlamak benim için bence e, çok güzel bir şanstı. Hayatımdaki güzelliklerin başlama e, evresiydi benim için.
E, Geyik İşler'de olduğum için çok mutluyum.
Böyle devam ediyorum. Yandan da şu an bana bakıyor.
<laughs>
Geyik İşler Reklam Ajansı'yla omuz omuza e, aynı yolu yürümekteyiz.
Muhteşem bir başkan, muhteşem bir ekip. Hepsine kucak dolusu sevgiler. on yedi, yirmi yedi, otuz yedi artık bakacağız.